Hı, tamam. Buldum kelimeyi.
Hı hı.
Ben de buldum. Bir, iki, üç. Su.
Araba.
Aa, bunun ortasında nasıl?
Ee, benzin.
<laughs> Aşkım söylemeyeceksin.
Doğru.
Yine aynını söyleyeceğim. Ben buldum.
Tamam ben de buldum.
Tamam. Üç, iki, bir.
Kalem.
Tahta. Kalem tahta.
Silgi.
Aşkım söyle.
Ben mal.
<laughs> Gel tamam. Yapacağız gel.
<laughs>
Yapacağız gel. Ben buldum.
Tamam ben de buldum.
Üç, iki, bir. Taş.
Ateş.
Bir şey buldum.
Tamam.
Üç, iki, bir. Çakmak.
Kamp ateşi. Yodur içinde geçmiş. Tamam ocak değil. Taş ocak oluyor ya.
Aynı şeyi tutturmaya çalışıyoruz. Anladın mı? Aynı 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 şeyi söylemeye çalışıyoruz.
Ha, ha.
Tamam ben buldum.
Ben de buldum.
Üç, iki, bir.
Gaz.
Yemek. Aşkım ya.
<laughs>
Ocak çakmak yok. Ama gaz daha mantıklı.
Aşkım çakmakla ne yeme ya? Eti tutup çakmakla mı yakacaksın?
Ama ne bileyim. Ama yemek, ocak, çakmak ne bileyim.
<laughs> Belki demir ocağı. Yani.
<laughs> Yemekle gaz.
Ha.
<laughs>
Ben de buldum. üç, iki, bir, tüp.
Tuvalet.
<laughs>
Aşkım yemek yiyorsun, gaz çıkarıyor.
Aşkım yemek tüpün içinde gaz var yani. Yemek pişiriyorsun ya tüpte hani.
Ama yemek yiyorsun, tuvalete gidiyorsun. <laughs> Gaz çıkarıyor.
<sighs>
Aynı kelimeyi söyleyebilirim.
Çok zor abi. Düşünmem lazım abi.
Dur, tuvalette ne olur?
A few moments later.
Bence başka bir kelimeye geçelim.
Tamam hadi hadi.
<laughs> Bu fail oldu.
<laughs> Aa, dur.
Ben buldum.
Ee, tamam.
Tamam. üç, iki, bir. Çöp.
Bıçak.
Buldum.
Benim abla.
Ben buldum.
Bıçak. Çöp. Bıçak. Dur. Tamam.
Tamam.
Tamam hadi üç.
üç, iki, bir.
Meyve kabuğu.
Yemek.
Aşkım.
Aşkım yemek desin.
Yemeği çöpe mi atıyorsun sen ya?
Aşkım atık olarak çöpe gidiyor, ne yapalım? Tamam.
Tamam üç, iki, bir meyve.
iki, meyve. <laughs> Çak. Sonunda.
Sonunda yani.